Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tahsin Efe Büyükasıcı. YouTube'da minik bir kanalım var arkadaşlar. Şimdi Soccer oyununu oynayacağız arkadaşlar. Ben bu oyunu daha yeni başladım. Pardon, ben bu oyunu bayağı eskidim artık. Ama ben bu oyunu sinirlendiğim için bir kere silmiştim. O yüzden 32'den başlayacağız. 41'e kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Ben bu maçı geçememiştim en son. Ben bu maçı oynadığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte sabah. Günaydın arkadaşlarım. Hemen arkadaşlar günaydın. O yüzden sabahlayamadık arkadaşlar. Ben yani çok uykum geldi. Tahsin'in de geldi ondan sonra. İşte biz böyle uyuduk ondan sonra. <clears throat> Ben arkadaşlar şimdi bu oyunda da bu oyun kolay ya zaten. O kadar da zor değil arkadaşlar. Abim az önce sıçtı. Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte arkadaşlar reklam değildir hiçbir şey. Az önce konuşmayı unuttum arkadaşlar. Şimdi ben bunun part 2'si gelecek. O yüzden arkadaşlar şimdi ben oyunu kapatıyorum. Kaydı da kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar.